Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ipe asılan buz deneyi yapacağız. Gelin malzemelerimize bakalım. Bir tane makas, ip, tuz, bir bardak su ve buzumuz var. Öncelikle ipimizden kesiyoruz. Bu kadar yeter. Böyle. İpimizden kestik. Ve böyle oldu. Elimizde tutuyoruz. Sonra buradan bir tane buz alıyorum. Yapışmış. Evet. Sonra suyumun içine yavaşça koydum. Sonra ipimi aldım ve buzun üstüne koydum. Sonra buradan tuz aldım. Ve yavaşça döküyorum. Hızlı dökersem buz ters döner. Gördüğünüz gibi böyle ters dönüyor. Şu an şimdi olmadı. Bir daha deneyeceğim ama bu sefer buzumuzu değiştireceğim. Yan tarafındaki buzu alacağım. Evet. Şöyle alayım. Heh. Tekrar koyuyorum. Sonra ipimi tekrar koyuyorum. Bu sefer uç kısmını koyacağım. Şöyle. Tuzumu alıyorum. Ve aldım tuzumu. Döküyorum. Yine olmadı. Şimdi ipim birazcık ıslanmış olabilir. Belki ipimden kaynaklıdır. O yüzden değiştiriyorum. Hem buzumu hem de ipimi değiştiriyorum. Evet. Bu arada bunu izleyen küçük kardeşlerimiz makası kullanırken dikkatli olsunlar. Evet. Şimdi tekrar aldım ipimi. Bu sefer farklı bir tane buz aldım tekrar. Koydum içine. Tuzumu hazırlayayım şöyle. İpimi koydum. Ve tuzumu aldım. Yavaş yavaş döküyorum. Çektim, olmuştu ama tekrar düştü. Şimdi tekrar düzelttim buzumu. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer tuzu elimle koyacağım. Bakalım öyle nasıl olacak. Şöyle.
Evet, elim biraz tuz oldu ama olsun. Ve gördüğünüz gibi buzumuz ipimizin üstünde duruyor. Üst tarafta çalışma var, o yüzden duruyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yerine koyalım tekrar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.